Merhabalar, Mesleki Türkçe dersimizin 8. konusu Yabancılara Türkçe Öğretiminde konuşma becerisi. İlgili alan yazında konuşmayla ilgili şu tanımlara yer verilmektedir. Konuşma, bireyin bir şeyi ifade etme ihtiyacı sonucu ortaya çıkan ve konuşma olayını karakterize eden ses veya sözce üretimi. Bilgi üretmeyi, almayı ve işlemeyi içeren etkileşimli bir anlam oluşturma süreci. Anlatılmak istenenleri zihinde sıralama, sınıflama, ilişki kurma, eleştirme, tahmin etme, analiz, sentez ve değerlendirme işlemlerinden geçtikten sonra seslere, hecelere, sözcüklere ve cümlelere dönüştürerek aktarma olarak tanımlanmaktadır. Bu ifadeler, bu tanımlar konuşmayla ilgili alan yazında geçen açıklamalardır arkadaşlar. Ana dilinden başka bir dil öğrenme gayreti içine giren bireylerin dil öğrenme süreçlerine ilişkin değerlendirmelerinin başında anlıyorum ama konuşamıyorum ifadesi gelmektedir. Bu ifade hedef dildeki başarı ölçütünün konuşma becerisiyle ilişkilendirildiğini göstermesi bakımından ilginçtir. Aynı zamanda bu söylem öğrenci tarafından hedef dilin öğrenilemediğinin bir göstergesidir. Yabancı bir dilde kendini konuşarak ifade etme, hedef dilin işlevsel kullanımını görmek için tek başına yeterli kanıt sunmamaktadır. Çünkü hedef dile ilişkin çıktılar sadece konuşma becerisiyle değil, öğrencinin dinleme, okuma ve yazma performansıyla da ilişkilidir. Anlıyorum ama konuşamıyorum ifadesini biz öğrencilerimizden de sıkça duymaktayız. Çünkü öğrencilerimiz de genelde Türkçeyi anladıklarını ve ama konuşamadıklarını söylerler. Fakat bir dilde yetkin olduğunu göstermek için anlamak ve konuşmak bunlar yeterli değildir. Aynı zamanda öğrencinin dinlediğini ve okuduğunu da anlayabilmesi ve yazma becerisini de geliştirmiş olması lazım. Çünkü dil dört beceriden oluşmaktadır ve öğrencilerin de dört beceriye de hakim olmaları gerekmektedir. Araştırmacılar konuşmacının etkili bir konuşma yapabilmesini şu üç bileşeni yerinde kullanmalarıyla ilişkilendirmektedirler. Bunlar konuşma konusuna uygun kelimeleri doğru sıra ve uygun telaffuzla kullanmayı içeren dilin mekanik unsurları, konuşmanın amacı ve sağladığı etkileşim, sosyokültürel normlar.
Yani bunları yerinde kullanmayı bilen ve becerebilen öğrenciler etkili konuşabilirler demektir. Konuşmada hedef dil bağlamında yetkinlik kazanmak kolay bir iş değildir. Bu süreç birden fazla dilsel bileşenin eş zamanlı olarak geliştirilmesini gerektirir. Öncelikle söz varlığı, iletişimin ve konuşma akıcılığının temelini oluşturur. Yetersiz kelime bilgisi öğrencilerin konuşmada zorlanmasının başlıca nedenlerinden biridir. Ancak etkili konuşma yalnızca kelime bilgisiyle sınırlı değildir. Sözcük denetimi, kelimelerin eş dizimler ve kalıplaşmış ifadeler içinde doğru ve yerinde kullanılmasını sağlar ve bu beceri A2 düzeyinden itibaren gelişmeye başlar. Bunun yanı sıra dil bilgisel doğruluk, konuşma sırasında anlamı aktarırken kurallara uygunluğu sürdürmeyi gerektirir. Konuşmanın anlık ve iletişimsel doğası nedeniyle özellikle karmaşık görevlerde dil bilgisel doğrulukta düşüş yaşanması olağan kabul edilmektedir. Bu nedenle iletişimde içeriğin öncelik taşıması önerilir. Son olarak ses bilimsel denetim. Konuşmanın anlaşabilirliğini belirleyen sesletim, vurgu, ton ve ritim gibi unsurları kapsar. Bu unsurlar birlikte değerlendirildiğinde açık ve akıcı bir konuşmanın doğru sesletim ve hedef dile uygun bürünsel özelliklerle mümkün olduğu görülmektedir. Hedef dilde konuşmada yetkinlik kazanmanın oldukça güç olduğu iki alan telaffuz ve tonlamadır. Spolsky'ye göre öğrencilerin sadece %5'i hedef dilin bu iki özelliğine tam hakimiyet sağlayabilmektedir. Bu nedenle öğrenciler hedef dili birden fazla ana dili konuşurundan duymak istemektedir. Bu istek özellikle hedef dili kendi ülkesinde öğrenen öğreniciler için geçerliliğini korumaktadır. Böylece farklı ana dili konuşurlarının Türkçeyi nasıl kullandığına ilişkin özellikle telaffuz boyutunda bir farkındalık sağlayarak konuşmasında kullanım özelliklerini daha iyi yansıtabilecektir. Yani herhangi bir dili öğrenirken konuşmada yetkinlik kazanma konusunda oldukça güç olan alanlar telaffuz ve tonlamadır. Doğru telaffuz etmek ve doğru bir şekilde tonlamak oldukça zordur ve Spolsky'ye göre de öğrenicilerin sadece %5'i bunu yapabilmektedir, başarabilmektedir. Dolayısıyla bir dili öğrenirken, hedef dili öğrenirken o dilde konuşanları dinlemek önemlidir arkadaşlar.
Özellikle siz o dili, mesela Türkçeyi Türkiye dışında öğreniyorsanız o zaman Türklerin konuşmasını sık sık dinlemeniz lazım. Yani doğru telaffuz ve doğru tonlamayı yakalayabilmek için, öğrenebilmek için. Bunun için tabii daha çok film ve dizi izlemenizi önerebilirim. Konuşma, dil öğrenmede ve kültür bilgisini aktarmada önemli bir unsur olarak betimlenmektedir. Bu açıdan öğrenci konuşmalarında iletişimsel amaca ulaşmada akıcılığın etkisine dikkat çekilmektedir. Richards, akıcılığın konuşmacı anlamlı bir iletişim kurduğunda ve bu iletişimi sürdürdüğünde doğal olarak oluşan dilin kullanımı olduğuna işaret etmektedir. Bu iletişim öğrenicinin dil düzeyindeki yeterlilik sınırlığına rağmen anlaşılır ve sürekli olmak durumundadır. Konuşmada akıcılık veya hedef dilde hızlı ve kolay konuşma becerisi birçok öğrenici için ulaşılmak istenen ideal hedeftir. Ana dilde dahi akıcılığı sağlamak için çaba gerektirirken bu durum hedef dil için üstün çabaya dönüşmektedir. Öğreniciler çoğu kez dersin gerekliliklerini yerine getirmelerine rağmen maalesef akıcı konuşma hedeflerine çeşitli nedenlerden dolayı ulaşamamaktadır. Kendi ülkesinde Türkçe öğrenen biri için hedef dile maruz kalma düzeyi oldukça sınırlıdır. Dolayısıyla bu öğrenicinin söz varlığı genelde sözcüklerin ilk anlamı ile örülüdür. Bu bağlamda kurulan cümleler kalıp ifadelerden öteye geçmemektedir. Yani ana dilimizde bile akıcı konuşmak zor olabiliyor. Dolayısıyla hedef dilde akıcı konuşmayı sağlamak ve akıcı konuşabilmek için bizim üstün bir çaba sarf etmemiz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, yani söz varlığı önemlidir. Mesela Richards ve Rogers, dil öğrenimi ve iletişimin yapı taşının sözcük ve kalıp ifadeler olduğunu belirtmektedir. Bunu sağlamak için sınıf içi konuşma etkinliklerine yeterince yer verilmesi bir ihtiyaçtır. Öğrencilere sınıfta konuşma görevi vermenin 3 ana gerekçesi vardır. Bunlar: konuşma etkinlikleri öğrenciye güvenli ortamda günlük hayata dair Türkçe konuşma pratiği yapma fırsatı sunar. Öğrenici, hedef dili bildiği düzeyde tüm imkanlarıyla kullanırken, öğreticinin dönütleriyle eksik ve yanlışlarını fark eder. Öğreniciler, konuşma uygulamalarıyla hedef dile ilişkin öğrendiklerini kullanma ve pekiştirme imkanına kavuşur. Böylece Türkçe konuşmaya alışırlar.
Dil öğretiminin gerçekleşmesi için olması gereken 4 ön koşul vardır. Bunlar maruz kalma, dili kullanma ortamı, motivasyon ve öğretimdir. Öğrencilerin hedef dile maruz kalma ve hedef dili kullanma imkanının çok az olduğu durumda konuşma becerisi dil öğretiminin en zor kısmı olarak kabul edilmektedir. Bu belki de çoğu öğrenicinin konuşmaktan korkmasının ve hedef dili öğrenme sırasında konuşmaktan kaçınmasının bir nedenidir. Türkçeyi kendi ülkesinde öğrenenler için hedef dil, sınıf içi uygulamalara hapsolmuş bir görünüme sahiptir. Öğrencinin sınıfta öğrendiklerini sınıf dışı ortamda uygulaması ve pekiştirmesi için şartlar son derece sınırlıdır. Yani siz Türkçeyi Türkiye'de öğreniyorsanız ders dışında da markette, otobüste, dışarıda, kafede ya da herhangi bir yerde insanlarla Türkçe konuşuyorsunuz, konuşmaya çalışıyorsunuz ya da onların konuşmalarını duyabiliyorsunuz. Fakat kendi ülkeniz yani Türkiye dışında Türkçe öğrendiğiniz zaman bu maruz kalma dediğimiz şey oldukça sınırlıdır. Sadece derste Türkçe konuşulur. Dersin dışına çıktığınızda ise Türkçe konuşan insanları bulmak zordur. Sınıf, öğrencilerin Türkçeyi kullanabilecekleri yegane ortam olduğu için konuşma becerisinin gelişimi noktasında öğreticilerin öncelikle bulundukları ülke şartlarını dikkate almaları ve öğrencilerin kısıtlı imkana rağmen Türkçe konuşabilecekleri sınıf dışı ortamlar oluşturmaya özen göstermesi gerekmektedir. Elbette öğrenicinin Türkçe etkileşim kurabileceği ortamların azlığı, sınıf içi etkinliklerin düzenlenme şeklini değiştirmelidir. Türkçenin yabancı dil olarak öğretimi sürecini öğrencilerin gözüyle bakılacak olursa temel amacın Türkçeyi akıcı bir şekilde konuşmak olduğu görülmektedir. Özelde Türkçe'de, genelde ise herhangi bir yabancı dil öğrenme sürecinde iletişimsel yetkinlik kazanmanın veya akıcı konuşma becerisi edinmenin kolay olmadığı, bilişsel, duyuşsal birçok unsurun süreci etkilediği bilinmektedir. Hojat ve Afkari, konuşma becerisinin bir dizi dilsel ve dilsel olmayan faktörün etkisi altında olduğunu ve bir araya geldiklerinde konuşma problemlerini daha da karmaşık hale getirdiğini iddia etmektedir. Öğrencilerin Türkçe akıcı konuşma becerilerinin gelişiminde olumlu veya olumsuz rol oynayan pek çok değişkenden bahsetmek mümkündür. Bu değişkenler şu şekilde sıralanabilir. Yani öğrencilerin Türkçe konuşurken onların akıcı konuşmasını veya konuşmamasını etkileyen bazı unsurlar şunlardır. Öğretici niteliği, benimsenen dil öğretim yöntemi, konuşma becerisine ayrılan süre, öğretim ortamı, sınıf mevcudu, akran veya öğretici, öğrenici etkileşimini sağlayamama, konuşma görevinin hedef dildeki düzeye uygun olmaması, konuşma konusuna yönelik bilgi eksikliği, konuşma stratejileri konusundaki eksiklik, dil yapılarını kullanamama, söz varlığındaki yetersizlik, akran yargısı, değerlendirilme korkusu, konuşma sınavı kaygısı, hedef dilde konuşma pratiği eksikliği, otantik durumlarla, günlük yaşamla ilişkilendirme eksikliği, kültürler arası etkileşimi sağlayamama, konuşma kaygısı, konuşma tutumu gibi etkenler vardır. Sıralanan bu değişkenlerin akıcı konuşmayı etkilediği düşünülmektedir. İşte sıralanan bu değişkenlerin akıcı konuşmayı etkilediği düşünülmektedir. Yani öğrenicinin akıcı konuşabilmesi burada söylenenlerle de doğrudan ilişkilidir diyebiliriz arkadaşlar. Elbette bu listeye farklı maddeler de eklenebilir. Türkçenin öğretildiği ülke, bireysel farklılıklar, Türkçe öğrenilen kurum, kuruluşun dil öğretiminde benimsediği yaklaşım gibi süreci etkileyen pek çok farklı değişkenden de bahsedilebilir. Burada önemli olan öğreticinin her bir öğrenicinin konuşma sürecini takip ederek onların karşılaştığı konuşma engellerini ortadan kaldırmak için gayret etmesi ve Türkçeyi akıcı konuşmalarını sağlamaktır. Yani burada görevin büyük çoğunluğu öğreticiye düşmektedir. Çünkü öğretici kendisi bu alanda iyi yetişmiş bir hoca, öğretici olması lazım. Evet, sonuç olarak konuşma doğruluk ve akıcılık olmak üzere iki ana kategoride yer alan üretim becerisidir. Doğruluk, söz varlığı, dil yapıları ve telaffuzu kapsarken akıcılık, konuşmaya kendiliğinden devam etme becerisi olarak ele alınmaktadır. Öğreticinin konuşma becerisini geliştirmede nihai hedefi, öğrencilerin akıcı bir şekilde Türkçe konuşmalarını sağlamaktır. Bu ifadeden de anlaşılacağı üzere süreci yönetme ve sorumluluk alma noktasında öğretici ana unsurdur. Yeterli dil girdisi sağlama, sınıf içi ve sınıf dışı konuşma etkinlikleri düzenleme, akıcı konuşmayı sağlama, Türkçe iletişim kurmada öğrencileri destekleme açısından son derece önemlidir diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Konuşma becerisiyle ilgili daha fazla ve ayrıntılı bilgiye sahip olmak için Yabancılara Türkçe Öğretiminde Konuşma Becerisi ve Akıcı Konuşma başlıklı Melanlıoğlu'nun makalesini okuyabilirsiniz. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.